Türk Kızılay'ı ilk olarak iki bin on dokuzun Aralık ayında Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan on bir Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi ilan edilen, ülkemizde ilk olarak on Mart tarihinde görülen koronavirüs kaynaklı Covid on dokuz hastalığı ile mücadele kapsamında sosyal yardım çalışmaları yürütmektedir. Yemek dağıtımı ve beslenme yardımları. Türk Kızılay'ı yurt dışından gelen ve karantina altına alınan kişilere üç öğün beslenme hizmeti vermekte, altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşların ihtiyaçlarını da şubeleri ve gönüllüleri ile karşılamaktadır. Olağanüstü dönemler için depolarda hazır bulundurulan gıda paketlerini yüz elli bin aileye ulaştırılması için çalışmalar yapmaktadır. Hijyen malzemesi desteği. Türk Kızılay'ı içerisinde şampuan, kolonya, el sabunu, çamaşır suyu, tuvalet kağıdı, diş macunu, diş fırçası, maske, eldiven bulunan yüz bin hijyen kolisini hazırlayarak bu tür malzemelere ulaşma sıkıntısı çeken ihtiyaç sahibi bireylere dağıtılması ile ilgili faaliyetler yürütmektedir. Sosyal nakdi yardım desteği. Türk Kızılay'ı geçim sıkıntısı çeken yetmiş beş bin aileye dört yüz T L nakit sosyal destek ödemesi ile ilgili çalışmalar yürütmektedir. Siz de ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatmak için Türk Kızılay'ın koronavirüs salgınına karşı yürüttüğü çalışmalara destek olabilirsiniz. Tüm G S M operatörleri üzerinden yirmi sekiz altmış sekize evde kal yazıp S M S göndererek on T L bağışta bulunabilirsiniz.